Hull Moving Average göstergesi TradingFinder sitesinde çeşitli platformlar için sunulmuştur. Bu bölümden MetaTrader 4 ve MetaTrader 5 platformları için gösterge dosyasını indirip grafikte çalıştırabilirsiniz. Ayrıca yatırımcılar göstergenin nasıl çalıştığını öğrenmek için bu sayfayı inceleyebilirler. Navigatör bölümünden gösterge dosyasını seçiyoruz ve dosyayı grafiğe sürükleyerek göstergeleri çalıştırıyoruz. Sadece lütfen Common bölümünden Allow DLL Imports seçeneğini etkinleştirmeyi unutmayın ve ardından Onay seçeneğine tıklayın. Göstergenin grafiğe eklenmesiyle birlikte bir hareketli ortalama grafiğe eklenir. Hull Moving Average göstergesi özel algoritmasıyla hesaplamaları ve trend gösterimini dengeler. Bu gösterge trendleri tanımlayabilen bir tür hareketli ortalamadır. Farklı hareketli ortalamalarda, örneğin Simple Moving Average'ın büyük bir gecikmesi olduğu ve trendleri hızlı bir şekilde tanımlayamadığı ya da EMA'nın trendleri hızlı bir şekilde tanımladığı ancak yüksek volatilite nedeniyle yanlış sinyaller verdiği gibi çeşitli zayıflıklar nedeniyle. Bu arada Hull Moving Average göstergesi bu ikisi arasında bir denge sağlar. Giriş bölümünde bizim için seçenekler bulunmaktadır. İlk kısım gösterge ayarlarıyla ilgilidir. Gösterge teması veya şablonu 3 bölümden oluşur. Açık, karanlık ve özel. Açık seçeneğini seçtiğinizde grafiğe açık bir şablon uygulanır. Bu, benim grafiğimde bulunan şablondur. Koyu seçeneğini seçtiğinizde karanlık bir şablon seçilir ve özel seçeneği ile kişiselleştirilmiş şablonunuzu korur, yalnızca göstergeleri grafikte çalıştırır. Sonraki bölüm, Hull Moving Average göstergesinin ayarlarıyla ilgilidir. Bu göstergenin dönem ayarı varsayılan olarak 13'tür. Bu sayı arttıkça gösterge daha düz hale gelir ve daha az dalgalanma gösterir. Ancak sinyalleri gösterme konusunda daha fazla gecikme yaşar. Sonraki bölüm, varsayılan olarak 0 olan kaydırma ayarları ile ilgilidir. Bu sayı arttıkça hareketli ortalama ileriye doğru kaydırılır ve daha önce gösterilir. Sonraki bölüm, hareketli ortalama yöntemleriyle ilgilidir.
Burada basit, üstel ve pürüzsüz seçeneklerini değiştirebilirsiniz. Sonraki bölüm fiyat türü ayarları ile ilgilidir. Kapanış fiyatı, açılış fiyatı, en yüksek fiyat, en düşük fiyat ve diğer seçenekleri seçebilirsiniz. Varsayılan olarak tipik fiyat ayarı bulunmaktadır. Burada şablonumu koyu moda değiştiriyorum ve hareketli ortalama türünü üstel olarak ayarlıyorum. Dip ayarını ise kapanış fiyatı olarak belirliyorum ve ardından onaylıyorum. Burada şablonum koyu renge dönüştü ve hareketli ortalamamın türü de değişti. Evet arkadaşlar, bu göstergenin eğitimine sonuna geldik. Yorumlarınızı ve önerilerinizi bizimle paylaşmaktan mutluluk duyarız.